Ve sevgili Boğa burcu, yükselen boğa ve Ay burcu boğa olanlar, 28 Ağustos 3 Eylül haftası bakalım kartlarımız sevgili Boğa burcu için bize neler söyleyecek? Siz de bütün güzel enerjinizi kartlara gönderin bakalım. Aklınızdan, kalbinizden geçen sorularınızı sorun. Bakalım kimlere nokta atışları gidecek sevgili Boğa burcu. Evet, açıyorum ilk kartımı. Kılıç onlusu, değnek şövalyesi ve kupa altılısı. Şimdi burada geçmişten gelen bir konu söz konusu. Bu konu hala çözümlenememiş. Sanki bir tartışma, bir gerginlik olmuş, olduğu yerde de kalmış. Yani ne ileri gitmiş ne geri gitmiş. Biriyle bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Hatta tartışmamış ama karşılıklı hani sözleriniz birbirinizi biraz yaralamış olabilir. Belki size bir şey söyledi, siz de hani böyle bir geri çekildiniz bunu duyduktan sonra. Ve çok da ondan sonra çok da bir muhabbet etmediniz bu söylediği şeyden sonra gerilmiş olarak görünüyorsunuz. Bu konu gündem ve bu konu konuşulacak diyor kartın mesajı. Tekrar konuşulacak, tekrar değerlendirilecek. Ve güneş kartı, şeytan kartı aslında burada iki tarafta hata yaptı, iki tarafta birbirine fazla yüklendi ve derdini karşı tarafa anlatamadı. Bu problem buradan kaynaklanıyor diyor. Yanlış bir iletişim kurulduğundan bahsediyor. Aslında iki tarafın da iyi niyetli olduğunu, hani boşu boşuna sanki bir kırgınlık, bir soğukluk girmiş aranıza. Yaklaşık 1-2 haftadır bu konu devam ediyor. Ama sanki bu hafta bir daha konuşarak bunu çözüyor gözüküyorsunuz. Devam edelim bakalım. İmparator kartı, Kılıç Prensi ve değnek ası. Şimdi burada kendinden çok emin olan birisi var. Çok emin. Sözlerimin diyor ben çok arkasındayım. Yaptıklarım, söylediklerim. Her dediğimin arkasındayım. Her yaptığımın arkasındayım. Ve bunu diyor herkesin yanında da söyleyebilirim. Kimseden benim diyor bir çekinmem yok. Ve ben diyor isteklerim için mücadele de ederim. Çok şey bir insan. Yani açık, net, aslında ne yaptığı belli, ne istediği belli. Kimseden çekinmiyor. Ne istediği de belli. Ve diyor ki hani benim işimi diyor ya da bizim aramızdaki süreci sen zorlaştırıyorsun diyor. Yani sanki sen ondan farklı şeyler bekliyorsun. Onun yaptığı ya da sana söylediğinden daha farklı bir şey bekliyor olabilirsin. O da diyor ki hani ben zaten sana en başında söyledim. En başında ne söylediysem şu anda da aynı şey geçerli. Yani Şöyle bir durum olmuş burada sevgili boğalar. Birisinden size söylediğinden, yaptığından daha fazlasını beklemiş olabilirsiniz. Bu kişi de diyor ki yani ben sana baştan söyledim. Sana ben farklı bir şey söylemedim ki, seni kandırmaya çalışmadım. Yalan da söylemedim. Neyse onu söyledim. Şimdi nereden çıkıyor bütün bunlar diyor. Yani biraz sizin beklentilerinizin bu kişiden fazla olduğundan bahsediyor güzellerim. Bu hafta bir daha net bir şekilde kendini ifade edecek. Bakalım değnek sekizlisi. Şimdi burada da finansal anlamda bir fırsat var. Çok güzel bir fırsat sevgili boğalar. Güzel bir kazanç kapısının açılacağından söz ediyor. Ve bir toplantınız olabilir bu hafta bu konuyla ilgili. Sanki hani bir iş yapacaksınız, bir prim, ekstra bir kazanç elde edeceksiniz. Böyle bir şey. Ve burada sizden başka insanlar da var. Yani herkes sanki bu işten payını alacak, bu güzel anlaşmadan. Herkese bir pay düşüyor. Öyle bir şey. Ve çok ani gelişecek bir olay. Bir toplantı daveti alabilirsiniz bu hafta ya da hemen böyle apar topar bir teklif alabilirsiniz. Burayla görüşmeniz gerekecek. Ama sadece siz değil, sizin dışınızda insanların da buradan faydalanacağından bahsediyor. Çok hayırlı, çok güzel bir iş olduğunu söylüyor. Devam edelim. Kılıç sekizlisi, para üçlüsü, asılan adam, para kralı ve güç kartı. Ha, şimdi burada Boğa, Başak, Oğlak Burcu birisi. Bu sizin yansımanız değil, bu başka birisi. Yani sizin gibi toprak elementinde birisinden bahsediyor. Bu kişi uzun zamandır sizinle ilgili planlar kuruyor. Uzun zamandır aklında siz varsınız bu kişinin. Fakat neden bekliyor? Yani beklediği bir şey var, onu bekleten, tutan bir şey var. O tutan şeyi vermedi ama şunu verdi. Artık tutmayacağını söyledi. Konuşacağını, anlatacağını söyledi. Ve sizinle paylaşması gereken, zaten söylemesi gereken birçok şey birikmiş. Bu kişi çok temkinli, çok ağır adımlarla ilerliyor. Bu hafta ikiniz arasında da bir süreç başlıyor gözüküyor. Sizin gibi toprak elementi birisiyle. Belki şu an diyorsunuz ki neden sessiz? Neden bu kadar yavaş? O diyor ki bu hafta hızlanacak. Söyleyeceğim, ifade edeceğim. Hani ve seni rahatlatmaya çalışıyor kartlar da burada. Peki, devam edelim.
Bu arada güzellerim, benim de enerjimin hani yorum yaparken sizler kanala abone olduğunuzda yükseldiğini bilin isterim. Bir videoya ne kadar çok abone, ne kadar çok takipçi geliyorsa ben o videodan o kadar çok çekiyorum. O yüzden eğer beğeniyorsanız, eğer hoşlanıyorsanız, daha fazla bu tarz yorumlar görmek istiyorsanız kanalımızda aşağıdan abone ola basabilirsiniz. Hala abone değilseniz, çünkü yaklaşık %50, %60 bir kesim abone olmadan izliyor. Abone olursanız beni de mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve yeniden başlangıç görünüyor burada boğalar. Yeni bir başlangıç var hayatınızda. Çok keskin, çok net. Böyle sanki iş amaçlı bir başlangıç, bir iş bitmiş. Şimdi bir yenisi başlıyor. İşten çıkmış olabilirsiniz, yeni iş değiştiriyor olabilirsiniz, bir iş kuruyor olabilirsiniz. Her şey bir kenara, sanki bu başlangıcınız bir tarafa, böyle bir enerji veriyor. Sizin yanınızda sizden başka insanlar da var. Destek alacağınızdan söz ediyor. Ve bu işin çok hayırlı, çok uğurlu bir iş olduğunu söylüyor. Deminki gördüğüm şey de öyleydi. Sanki bir iş yapıyorsunuz ve sadece siz değil, çevrenizdeki insanlara da faydanız dokunuyor sevgili boğalar. Böyle bir şey. Hayırlı, bereketli bir şeye giriş yapıyorsunuz. Bu da hani bu hafta sinyallerini vermeye başlıyor zaten. Belirsiz olan bir perde sanki sizin üzerinizden kalkıyor. Bir şeyler netleşiyor, yolunuz netleşiyor diyor kartın mesajı. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Sizin için detaylı uzun kartlarımızı açıp yorumlar yapabiliriz. Eğer ki yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size yazıyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki benim de enerjim yükselsin güzellerim. Tekrar görüşmek üzere.